Söyledik kıza. Ne yapacağız şimdi?
Alizeciğim, yapacak bir şey yok. Yalanların ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Kaderimiz neyse onu yaşayacağız hadi.
Herkese selam. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Kendi Düşen Ağlamaz dizisi yaz dizileri arasında şu anda en favori görülen ve reytinglerde iyi sıralamalara yerleşen diziler arasında ilk üçte diyebiliriz. Kendi Düşen Ağlamaz'da yeni bölümlerde yaşanacak olaylar şimdiden merakla bekleniliyor. Haydi gelin detaylı bir şekilde yeni bölümlere ait bilgiler ve diziye yeni bir oyuncu katılıyor. Haydi hepsini detaylı bir şekilde bu videomda anlatayım. TRT'nin Kendi Düşen Ağlamaz dizisine Türkan geliyor. Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde Serkan'ın evi terk edip giden annesi Türkan'a hayat verecek oyuncu belli oldu. Hakan Yılmaz, Selen Soyder, Eylül Tumbar, Enes Koçak, Berat Yenilmez, Sivda Zizen Alp, Yonca Şahinbaş ve Yiğit Kalkavan gibi ünlü isimleri buluşturan dizinin kadrosuna flash bir karakter dahil oluyor. Emre Kabakuşak ile İnci Balaban Konoğlu'nun yönettiği, Gülbike Sonay Üte ve Tuna Kıygı yazdığı diziye Derya Artemel Türkan rolüyle katılacak ve Serkan'ın evi terk eden annesine hayat verecek. Geçen hafta 3 kategoride de birinci olan dizi bu hafta da birinci oldu tüm kategorilerde arkadaşlar. Evet, şimdi Türkan diziye dahil oluyor. Türkan dizinin yeni bölümünün son sahnesinde ortaya çıkacak arkadaşlar. Ve Serkan adeta büyük bir şaşkınlık içerisinde kala kalacak diyebiliriz. Ve Türkan'a karşı büyük hesap soracak. Türkan ile Serkan arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak arkadaşlar. Ayrıca dizinin yeni bölümünde Serkan ve Alize'den evlilik itirafı sonunda geliyor. O sahne rüya değil aldığımız duyumlar yönünde. Bu arada dizinin en az 20 bölüm garanti bir şekilde bu reytingler devam ederse sürecek arkadaşlar. Kendi düşen ağlamaz dizisi sakın final erken final yapmasın diyen herkes lütfen videomuzu beğensin. Yeni bölüm bilgileri için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak haberdar olun.